Değerli özel güvenlik görevlisi ve özel güvenlik görevlisi aday arkadaşlarım, bu videomuzda taşıma ruhsatlı silah alma ve özel güvenlik görevlisinin silah alması hususlarına değineceğiz. Bir silah almadan önce yasalara bağlı olarak taşıma ruhsat yetkisine sahip olmamızı gerektirmektedir. Silah veya mühimmat alındıktan sonra polis karakoluna veya bağlı bulunduğu jandarma karakoluna bildirilmelidir. Bu nedenle ateşli silah ruhsatının ve iznin ateşli silah ve mühimmatın satın alınmasına, taşınmasına ve bulundurulmasına izin verirken raporun saklanacağı yerin kamu güvenliği otoritesini bilgilendirmek için zorunlu bir iletişim olduğunun açıklığa kavuşturulması uygun olacaktır. Silah taşıma ruhsatı nedir? Ne işe yarar? Taşıma ruhsatı alma şartları nelerdir? Kimler alabilirler? Bu sorulara e, cevaplar vereceğiz arkadaşlar. Silah taşıma ruhsatı nedir? Ne işe yarar? Türkiye'de bireysel silahlanma, silahlanma oranı son senelerde ciddi oranda artmış durumdadır. Kuşkusuz bunda kişilerin can ve mal güvenliklerini koruma maksadı ön plana çıkmaktadır. Ancak her isteyen, her talepte bulunan kişilere silah taşıma ruhsatı verilmez. Asker, polis, savcı gibi çeşitli meslek gruplarından olmadığınız müddetçe her an silah taşıma ruhsatı almak mümkün olmamaktadır. Taşıma ruhsatlı silah alma şartları nelerdir? Kimler alabilir? Öncelikle silah taşıma ruhsatı ile silah bulundurma ruhsatı farklı şeylerdir. Silah taşıma ruhsatı adından da anlaşılacağı üzere gittiğiniz yerlerde yanınızda bulundurmanıza izin verilen bir çeşit izin belgesidir. Ancak bulundurma ruhsatı daha farklıdır ve bu ruhsatı sabit bir konumdan dışarıya çıkaramazsınız. Silah taşıma ruhsatı alma şartları yasalarca belirlenmiş durumdadır. Öncelikle başvuru yapmadan önce bazı şartları sağlamanız gerekmektedir. yirmi bir yaşını doldurmuş olmak, Türk vatandaşı olmak, çalıştığı meslek grubuna göre yeterliliği bulunmak, can ve mal güvenliğinin tehlikede olmak gibi şartları sağlayan kişiler silah taşıma ruhsatı almak için başvurularını gerçekleştirebilirler. Bunun dışında kat'i suretle silah taşıma ruhsatı alamayacak olan başvuruları geri çevrilecek olan kişiler de bulunmaktadır. Bunlar kimler silah taşıma ruhsatı alamazlar?
Yaş sınırı şartını yani yirmi bir yaşını doldurmamış olan kişiler. altı bin yüz otuz altı sayılı Ateşli Silahlar Kanunu'na muhalefetten dolayı ceza almış olan kişiler. Silah bulundurma ruhsatı olan ancak silahın bulunması gereken alandan dışarı çıkaran kimseler. Belirli özelliklerden dolayı silah taşıma ruhsatı alıp bu özelliği yitirdikten sonra yetkili makamlara bildirmeyen kişiler. Uyuşturucu madde kullanan, psikolojik veya nörolojik olarak silah taşımaya engel durumu bulunan kişilere başvuru yapmalarına rağmen silah, e, silah taşıma ruhsatı verilmemektedir değerli arkadaşlarım. Silah taşıma ruhsatı almak için bazı meslekler diğerlerine göre daha avantajlı durumda bulunmaktadır. Çünkü bu kişilerin tabanca taşıma ruhsatı almak için can güvenliklerinin diğer mesleklere göre daha düşük olduğu düşünülmekte ve bu kişilere öncelik sağlanmaktadır. Peki hangi meslekler silah taşıma ruhsatı alma konusunda avantajlıdır? Buna da değinelim. Hangi meslekler silah taşıma ruhsatını daha kolay alabilir? Silah taşıma ruhsatı alma başvurusu kuyumcu ve sarraflar ile altın ve gümüş işleyen imalatçılar ile toptancılar, bankaların genel müdürleri, müdür yardımcıları ile bölge müdürlerine, yolcu ve para taşımacılığında görev alan pilotlara, yıllık satış tutarı yani cirosu on beş milyonu aşan iş yeri sahiplerine ve ortaklarına, büyük sürü denilebilecek sayıda büyükbaş hayvana sahip olan kişilere, inşaat ve onarım işleri ile uğraşan müteahhitlere, akaryakıt istasyonu sahiplerine, sigortalı olarak en az elli işçi çalıştıran iş yeri sahiplerine ve bu iş yerinde görevli bekçi ve veznedarlara, atış poligonu sahiplerine, meskun yerler dışında en az yüz adet fenli arılı kovanı olan yetiştiricilere, barolara kayıtlı olan avukatlara, en az bir dönem köy veya e, mahalle muhtarlığı yapmış olanlara, belediye başkanlığı ve il genel meclis üyeliği yapmış olanlara, Cumhurbaşkanı, Başbakan, bakanlar, yasama organı üyeliği, valiler, hakimler, Cumhuriyet başsavcıları, Sayıştay Başkan ve üyeleri, büyükelçiler, emniyet sınıfı personelleri gibi meslekten olanlar diğer mesleklere göre silah taşıma ruhsatı alma konusunda avantajlı durumdadırlar. Bu kişiler şayet müracaatlarına engel bir durum bulunmuyorsa başvurmalarının akabinde ruhsat alabilirler. Bunun dışında diğer memur, mali müşavir, orman mühendisi, ziraat mühendisi, uzlaştırmacı, öğretim üyesi gibi kişilerin zabıta memuru, uzman çavuş, uzman yarbaş, emekli polis gibi meslek mensupları gibi kolaylıkla silah taşıma ruhsatı alamazlar. Bu kişilerin can ve mal güvenliklerinin tehlikede olduklarını ispat etmeleri gerekmektedir.
Silah taşıma ruhsatı nasıl alınır? Silah taşıma ruhsatı almak için öncelikle bir başvuru dosyası hazırlamanız gerekiyor. Bu başvuru dosyasında neler olması gerektiğini istenilen belgeler kısmında açıkladık. Hazırlanan dosya ile ikametimizde bulunan Emniyet Müdürlüğü Silah ve Patlayıcı Şube Müdürlüğü'ne şayet jandarmanın görev alanındaysanız da İl Jandarma Komutanlığı'na müracaatlarınızı gerçekleştirmelisiniz. Başvurunuzun yetkili kurumlarca kabul edilip onaylandıktan sonra silah taşıma ruhsatınız düzenlenecek ve tarafınıza iletilecektir. Bu silah taşıma ruhsatı ile silah satın alabilir ve yanınızda taşıyabilirsiniz. Silah taşıma ruhsatı almak için gerekli belgeler nelerdir? Silah taşıma ruhsatı almak için öncelikle silah ruhsatı taşıyabilir belgesi almanız, yani sağlık raporu almanız gerekmektedir. Bu sağlık raporunu heyet raporu veren kamu hastanelerinden almalısınız. Size en yakın sağlık kurumuna müracaat ederek silah taşıma ruhsatı almak istiyorum şeklinde başvurunuzu yapmalısınız. Akabinde yedi doktordan oluşan heyet kurulundan geçmeli ve bu raporu dosyanıza eklemelisiniz. Silah taşıma ruhsatı alabilmeniz için dosyanızda hazırda bulundurmanız gereken diğer belgeler şu şekildedir. Silah taşıma ve veya bulundurma, silah satın veya devir alma talebine ilişkin dilekçe. Dilekçe örneğini arkadaşlar aşağıya bırakacağım. Vukuatlı nüfus kayıt örneği, nüfus cüzdan fotokopisi, nüfus cüzdanı aslı müracaat esnasında aranacak diğer belgelerle birlikte karşılaştırma yapıldıktan sonra ilgiliye iade edilecektir. Nüfus, nüfus cüzdanında vatandaşlık numarası bulunmayanlardan vatandaşlık numarası istenecektir. Son bir yıl içinde çekilmiş dört adet fotoğraf, silah ruhsatı istek formu, bu İl Emniyet Müdürlüklerinden temin edilecek. Arşiv kayıtlarını içeren adli sicil belgesi, dilekçede silah ruhsatı için olduğu belirtilecek. Silah ruhsatı alınmasında sakınca bulunmadığına dair sağlık raporu ve ikametgah belgesi değerli arkadaşlarım. Silah taşıma ruhsatı hangi hallerde iptal edilir? Silah taşıma ruhsatınızı bazı ihlalleri gerçekleştirmeniz durumunda iptal olmasına sebebiyet verebilirsiniz. Başka birisine silahınızı vermek, ruhsat yenileme işlemini gerçekleştirmemek, silah taşıma ruhsatı almasına sebep olan hallerin değişmiş olması ve bu durumu bildirmemek, silah taşıma ruhsatının iptalini gerektirmektedir. Ayrıca vefat durumunda da silah taşıma ruhsatı iptal olmaktadır. Silah taşıma ruhsatı almak kaça mal olur? Silah taşıma ruhsatı almak isteyenler belirli ücretleri gözden çıkarmak durumundadırlar. Kamuda sağlık raporu ve silah taşıma ruhsatı harç ücreti bunlardan ikisidir. Harç ücretleri beş senelik ödenmektedir ve günümüzde yedi bin T L ücreti bulunmaktadır. Bu ücreti ödemeden silah taşıma ruhsatı alamazsınız. Silah taşıma ruhsatı kaç yıl geçerlidir? Kaç yılda bir yenilenir? Almış olduğunuz silah taşıma ruhsatı her beş senede bir yenilenmek zorundadır. Yani geçerlilik süresi beş senedir.
Harç ücretleri de bu süreçte tarafınızdan yeniden alınmaktadır. Sürenin sonuna ermesinden bir ay önce şayet ruhsatınızın yenilenmesini istiyorsanız tebligat için gerekli işlemler başlatılmaktadır. Silah taşıma ruhsatı ile kaç silah alınabilmektedir? Silah taşıma ruhsatı yönetmeliği yani kanunu incelendiğinde silah taşıma ruhsatı alanların kaç silah alabileceklerine dair bir ibare gözetilmemiştir. Yani ruhsatınız ile birlikte istediğiniz kadar silah alabilirsiniz. Silah taşıma ruhsatı kaç günde çıkar? Silah taşıma ruhsatı başvurusu kısa sürede onay süreci biraz meşakkatlidir. Başvurularınızın tamamlanmasının ardından inceleme süreci başlayacak ve bu aşamada olumlu yanıt alanlara ise ruhsatları teslim edilecektir. Bu süreç ruhsatınızı teslim alana kadar ortalama bir ile iki ay arasında değişmektedir. Silah taşıma ruhsatı için gerekli ciro nedir? Silah taşıma ruhsatı alma şartları arasında cirodan bahsetmiştik. Belirli bir ciro üzerinde satış yapan şirket sahipleri ile ortakları silah taşıma ruhsatı alabiliyorlardı. Bu rakam yıllık olarak on beş milyon civarındadır. Ancak bu durumu resmi olarak vergi dairesinden belgelemeniz gerekmektedir. Silah taşıma ruhsatı almak için kaç dönüm arazi gerekmektedir? Silah taşıma ruhsatı alabilen kişiler arasında belirli bir dönüm arazisi olan kişiler de bulunuyordu. Bu sadece boş arsa için verilen bir ruhsat değildir. Bu yüzden ekili alanınız olması gerekmektedir. Tütün ve çay gibi ekili arazilerde iki yüz dönüm gerekiyorken hububat ve bakliyat gibi ekili arazilerde ise bin dönüm gerekmektedir. Ayrıca iki bin beş yüzü aşkın meyve ağacınız varsa da silah taşıma ruhsatı alabilirsiniz. Silah taşıma ruhsatımı kaybettim, ne yapmalıyım? Silah taşıma ruhsatınızı kaybetmiş, çaldırmış veya yıpranmasını sağ-, sağlamış olabilirsiniz. Bu durumda yanınızda geçerli bir kimlik ve fotoğraf ile beraber ruhsat aldığınız birime müracaat etmelisiniz. Silah taşıma ruhsatının süresi biterse ne olur? Silah taşıma ruhsatınızın süresi dolmadan bir ay önce yenilemelisiniz. Şayet yenileme işlemlerini gerçekleştirmezseniz ruhsatınız iptal edilecektir. Süresi biten taşıma ruhsatı yenisi verilene kadar bulundurma ruhsatı yerine geçmektedir. Gelelim özel güvenlik silah alabilir mi konusuna arkadaşlar. Özel güvenlik görevlileri çalıştıkları kuruma ait silahı çalıştıkları alanda çalıştıkları, çalıştıkları sürece taşıyabilirler. Bunun dışında özel güvenlik görevlilerinin meslek sebebi gösterilerek taşıma ruhsatı alması mümkün değildir. Ancak yirmi bir yaşını doldurmuş, adli sicil kaydı olmayan ve sağlık şartlarını taşıyan Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı her birey üç adet bulundurma ruhsatlı silah alma hakkına sahiptir. Özel güvenlik görevlileri de bu kapsamda bulundurma ruhsatlı silah alabilirler değerli arkadaşlarım. Değerli arkadaşlarım, sonraki videolardan haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir başka eğitici videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.